Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 5 Eylül 2024 günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün paylaşan bir tane olgu var. Bolu'da F tipi kapalı cezaevinde nöbet tutan bir asker sanırım. AÇ diye rumuzlanmış ve silahıyla kendini vurdu diyor nöbet kulübesinde. Ve silahıyla kendini vuran lafından, yani ya kazayla kendini vurdu ya da intihar etti olasılığı ortaya çıkar. Diğer bir alternatif de dışarıdan bir vurma olayı olabilir. Şimdi böyle olunca bu askerin, yani AÇ'nin otopsi işlemi bütün olayı çözecek durum. Çünkü güvenlik kamerası kaydı vesaire bunlar da muhakkak yarar sağlar ama hani dışarıdan vuruldu mu, kazayla kendini mi vurdu, artı intihar mı etti? Tüm bu ayrımları ortaya koyacak olan şey otopsideki bulgular. Yani otopsi işleminde mevcut yara ne şekilde oluşmuş, vücudun neresinde, o lezyon kişi tarafından yapılabilir mi, AÇ tarafından yapılabilir mi? Bütün bunlar ortaya konacak. Şimdi bu olayın şu bakımdan da bir önemi var. Yani genç bir askerin hayatını yitirmesi, ailenin tarifsiz bir acıya yönelmesi vesaire dışında şehitlik ya da eğer intiharsa şehit durumu söz konusu olmayacak. Hayatını yitirme arasındaki fark. Şimdi ben 28 Aralık 2023'ten bu yana videolarımda birkaç kere şehitlik konusuna ve şehitliğin özlük hakları konusuna yorum yaptım ama hep şöyle dedim, hani mevcut yönergeleri, yönetmelikleri, hukuki mevzuata tam da vakıf değilim. Hani tam ne tür haklar sağlıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bunları tam bilemiyorum dedim. Nitekim şimdi bugün öyle bir göz attım bilgiler ne şekilde diye. Yine tam vakıf değilim ama uygun bir günümde bu konuya kafa yoracağım ve bütün mevzuatı çıkaracağım. Ama harp ve vazife malulü, şehitlik vesaire gibi bir durum söz konusu. Yani burada Bolu'da cezaevinde nöbet tutarken hayatını yitiren AÇ intihar ettiyse şehit kapsamında olmayacak. İşte görev esnasında kazayen kendini vurduysa şehit olacak mı? Belki onda da olmayacak ama dışarıdan birisi vurduysa işte harp ve vazife malulü statüsüne mi gelecek? Bütün bunlar açıkçası Milli Savunma Bakanlığı'nın vesaire değerlendirmeleriyle ortaya çıkıyor ama çok büyük özlük hakları farkı var. Yani böyle davaları, dosyaları ben gördüm. Yani şehit kabul edilip edilmemesiyle ilgili çok önemli farklar söz konusu. Bu haklar, farklar nelerdir diye baktığımda bir kere şehitlik ikramiyesi diye bir ikramiye var. Artı şehitlik aylığı diye bir aylık var. Artı şehidin bir evladı, bir kardeşine kamuda istihdam hakkı geliyor.
Artı sağlıktan ilaç, tedavi vesaire katkı payı söz konusu değil. Artı TOKİ'de herhangi bir ev vesaire temin edilmesi durumunda öncelik hakkı söz konusuymuş. Seyahatte ücretsiz durum söz konusu. Kreşlerden vesaire kamunun özellikle ücretsiz yararlanabiliyorlar. Artı kardeş askerden muaf oluyormuş. Artı askeri okula girmek isterse evladı vesaire öncelik söz konusuymuş. Artı özel öğretim kurumlarından ücretsiz yararlanma hakkı varmış. İstenilen okula kayıt ve nakil hakkı varmış. Parasız yatılı okuma hakkı söz konusuymuş. Herhalde sınavsız oluyor. Öğretmense mesela bir yüzbaşı öldü diyelim. Eşi de öğretmen olsun. Onun tayin hakkı söz konusuymuş. Emlak vergisinden muafiyet, elektrik su ücretlerinden indirim. Niye ücretsiz değil de indirim yapıldığını tam da anlamadım. Artı şans oyunları bayiliğinde, böyle bayilikleri herhalde bakanlık veriyor. Belediyenin verdiğini sanmıyorum. Bunları direkt alma hakkı söz konusuymuş. Yani bu tür haklara bakıldığında ortaya bir acı çıkıyor. Aile zaten acıyla kıvranırken devlet de şehidine sahip çıkıp elinden geldiğince aileye, geride kalanlara yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyor ki hem bu ulvi müessese sürdürsün mevcudiyetini hem de kişilerin acısı nispeten biraz daha dinsin. Yine verilen haklar arasında ücretsiz müze, tiyatro gibi gösterilere katılma hakkı vesaire de varmış. Şimdi benim hayatımdaki bugün 5 Eylül Manisa'nın Salihli ilçesinin Kurtuluş Günü. Kurtuluş Savaşı'nda Yunan işgali 5 Eylül'de sonlandırıldı. Zor ve sıkıntılı günlerdir. Onun tarihiyle ilgili çok şey okudum. Gerçekten kolay olmamış işgal edilen yerleri tekrar geri almak. Bu konuyla ilgili bir Ramiz Turan ismini anmak isterim. Kendisi Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit oldu, yüzbaşıydı. Salihli'de stadın adı Ramiz Turan Stadyumu oldu. Geçenlerde memleketime gittiğimde stadın yıkıldığını gördüm ve yerine yapılan henüz tam da bir yapı olmamakla birlikte ismi şu an yaşamıyor. Maalesef bu yanlış bir şey. Şehitlerine sahip çıkmalı tüm ülke ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ercan Havalimanı'nın adı Şehit Binbaşı'nın, havacının adıdır. Artı Cengiz Topel'le ilgili çok sayıda okul, cadde vesaire biliriz. 1963'te Kıbrıs Olaylarında uçağa düşen Lefke yakınlarında ve sonra hastanede katledilen yüzbaşının ismidir. O nedenle aynı şekilde Girne'de bir çıkartma plajı vardır. Türk birliklerinin adaya intikal ettiği bölge Yavuz Sokollu'nun adını taşır ki orası Sokollu plajıdır. Yavuz plajı pardon. Plajın adı Yavuz plajı ama bir üsteğmenden alır adını. Gaziantep İslahiye'de bizim de komşumuzdu. Altımızda ya da üstümüzde oturuyorlardı. Nitekim Kıbrıs'a intikal eden birliklerle intikal edip orada şehit olmuştu. Hep söylerim, benim de babam Kıbrıs Barış Harekatı'na iştirak etti. O nedenle çok zor ve çok büyük tarifsiz acılar. Üzerinden çok yıllar geçti. 26 sene artı 24 sene 50. senesi ve bu hayatını yitiren subayların, diğer askerlerin, astsubayların aileleri, anne babaları, eşleri, çocukları hep bu özlemle yanıp tutuştular. O nedenle hem bu 5 Eylül'de Salih'in kurtuluşu sebebiyle hem bu benim de yakın çevremden hayatını yitiren, şehit olan insanların varlığını bilmem nedeniyle hem de bu Bolu'da nöbet tutarken hayatını yitiren asker şehit kapsamına mı alınacak yoksa o kapsamda değerlendirilmeyecek mi diye şehitlik olayına hem kafa yormak istedim hem de ilerleyen günlerde daha dikkatli ve daha yoğun okuyacağım ve hakikaten devlet üstüne düşeni ne kadar yapıyor kısmı ile ilgili yorumlarda da bulunacağım.